Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmethan. Bugün sizlerle birlikte Animatör vs Animasyonun dördüncüsünü izliyoruz. Bir dakika şunu sileyim. Sıcı sıcı. Aynen kankası. Neyse. Bugün Animatör vs Animasyonun dördüncüsünü izliyorduk. İzliyorduk mu? <laughs> İzliyoruz. Dört efekti koymayacağım hiçbir yere. Bunu artık aklından çıkar adamım. 1.8 GB RAM'le video editleyemem. Bunu anla. Evet. <laughs> İlk bölümde birincisini, ikincisi ve üçüncüsünü, birincisini ve ikincisini ve üçüncüsünü ve dördüncüsünü <gasps> çıkar. Dördüncüsünü şimdi izliyoruz. Evet, biraz uzun bir video olacak. Burada kayıt oluyor mu bendeki? Tamam. Biraz uzun bir video olacak. 14 dakika 15 dakika. Yani benim konuşmamla 14 dakika 15 dakika, normalde 13,5 dakika. Neyse, o zaman videoya başlayalım. Ama korkuyorum biraz. Neyse. Çok da bir şey değil. Dın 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 dın. Evet, müzik çalıyor. Bu arada bu sefer YouTube'dan izliyorum. Türkçe altyazılı. Ben de değişik bir şekilde kaldı. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın. Are you serious? Are you serious, man? Yep, so I had no. Bye. Benim yarattığım bilgisayarıma falan saldırdı diyor herhalde. Bu tekrardan olacağını düşünüyor musun diyor. Olur mu sizce tekrardan? Olur. Olur. Alan.
Yeah.
Ya.
Okay.
Birkaç dakikalığına gelebilir misin dedi. Ya bu arada 3 yıl oldu ve hiçbir şey olmadı dedi. Biraz bekle dedi. Hadi bakalım. Yılların dördüncüsü. Bir dakika. Video döner misin kardeşim? Bir don. Kardeşim bir don ya. Bidon mu? Bye bye.
Çamaşırları toplayacağım, geleceğim falan diyor. Görüşürüz falan dedi herhalde. K ne bilmiyorum bu arada. K demiş ama Derancın. Darancın jin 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 Daran jin jan jin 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 jan Daran jin can gan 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 gan, yeah, come on. Lan animasyon çıktı. Hehe, ben bir durdurup geliyorum. Evet, tekrardan geldim. O sorunu çözdüm. Ve tekrardan F'mize basalım. İnşallah bu sefer aynı bug olmaz. Hadi kardeşim. Hadi. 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 Yeah. Evet, başlayalım. En son Alan çamaşır toplamaya gitmişti. <laughs> Bizim sunucu. Oh, sonunda gitti. Yuppi. Bu çok eğlenceli. Evet. Ben de 144p oldu. Bir dakika. 144p izlemez benim tabii. Heh, düzeldi. Ne? Aa! Aa! Ne oluyor lan? Ulay. Ne oluyor lan? Aa, çok çok. Don don. Kavga sesleri. Of, müthiş açıklama. Aa, ben geldim lan kırmızı. Ne Allah. Uhu ha hi hu ha. Ben de yapayım. Ha, ben de dövüşebilirim. Bilgisayarımı attım. Niye attım bilmiyorum. Ya. Yes. <laughs> Kırılın. Hadi hadi. İşte bu. Turuncu ve boş kafalı olmanın faydaları. Ne oldu lan aşağıda? Ben daha güzel yapıyorum bence çevirileri. Hop, selamünaleyküm. Nasıl açılmış oğlum burası? Ne burası? Sen önce git. Sen git oh. Beyler bakın böyle gideceksiniz. Aha da böyle. Aa, geçti, gördünüz mü? Yay. Gelin. Hı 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 hu hi he ha ho ha hu hu ha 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 ha. Kaç kişi HTTP niye kanka? HTTPS olması gerekmiyor mu? Vay. Huy. Vay. Hop hop, zıpla zıpla zıpla. Hop. Oy canım üzülmüş bu. Vay sarı. Koy lan şunları suya. Ay. Hadi lan elim falan gelmemiş.
Oh no. Hayır olamaz. Gelin falan. Hayır. Gelin. Gelin. Hayır. Hayır. <gasps> Ne yaptın la? Yapma lan. Hayır. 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 Hayır sarı. Hayır yeşil. Hayır. Agamişler de gitti. Rengi de durdurdu. Hayır. İkinci geliş noktayız. Seçilmiş kişinin dönüşü. Sen benim arkadaşlarımı öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Öyle demiyor ama sen benim arkam. Ay, tam bir söylüyorum. Daha fazla uğraşmayacağım. Hadi. Kaç lan kaç. That wasn't me. O ben değil. Bir avuç po. Havalı. O. Ölmeye git. Geber geber. Yaşa. Çirkin. Güzel. I do, I do. Ben isterim ben. Bir dakika, orada ne yazdı çok merak ediyorum. Nasıl donlaşırız? Ya bir dakika ama. Çirkin de kaldı altyazı. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Ben özür dilerim, bir daha bakacağım. Onu görmeden içim rahat. Neyse boşver ya. Evet. Allah sen kimin arkadaşlarını yok ediyorsun lan? Hadi bakayım. Hop şat şut şaka çit. Hadi bakayım, iPhone'a gidiyor. Hadi. Hadi bakayım. Wow. Sen neredesin lan? Hop kaydırdı. Geldi iPhone'a.
<laughs> Snapchat'in arkasındaymış. Hop koş koş koş. Huha hi hu ha ço. Ne işte arada Twitter falan mı uçtu? Beni yakalayabilecek misin? Canavar gibi bir şeydi. Aa, Flappy Bird. Facebook, YouTube falan hepsi dağılmış oğlum. 911 araba boşa şey yapma lan. Bak. Minecraft'tan oyunu indirmeye çalışıyor. Ne bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Sayaç, hesap makinesi, Facebook, 2048, Candy Crush, notlar ve ana sayfa. Hadi bakalım. Hop, Dropbox'ın içine girdi. Nerede? Nerede? Öyle tıklanmaz ekrana. Second coming.exe added. Hadi bakalım. Sen kimsin lan? Sen benim arkadaşlarımı yok edersen ben de seni yok ederim. Maymun iş ah. Ne vuruyorsun la? Gel lan buraya sen. Şimdi nane yemedin mi? Nane yemeyesin de pırasayı. <laughs> Hadi bakayım. Sen benim arkadaşlarımı öldürdün. Hadi bakayım. Sonun geldi. Pat. Nasıl yok? <laughs> Dile. Pardon, küfür ettim ama. Uy. Yeah. Oh. Yeah, kaslı bir adam. Uhu. Çık çık çık. Of. Klavye master'ı. Klavye master'ı. Wow. Yavaş. Tak tak tuk tak tuk tak. Çık. Her yere dağıtıyor. Benim sesim inşallah iyi geliyordur. O uçuyor. Turuncu uçuyor. Hadi bakayım. Tık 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 tık. Select all. Hadi bakalım, hepsini seç dedi. Delete'e basacak. Ama basamıyor. Bak, onun çizdiği kuşa bak. Yıllarca çalışmış. 2 saniyede daha güzel bir kuş çizmiş. Kaslı adam çizmeye çalışmış. 2 saniyede daha fazla çiz. Hay yav. Aga be, at da çizememiş.
Ot çizmek cidden zor bu arada. Silemiyorum. Bakayım. Evet. O ne lan? Gel lan buraya. Hu, ço, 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 ço. Sen kimsin lan? Hadi bakayım. Hop hadi. Hadi. Hayır küçültme küçültme. Ölecek mi? Kaç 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 kaç. Dur.
Talks?
Konuşabiliyor mu? Konuşuyor musun? Lütfen beni silme. Seni silmek gibi bir niyetim yok. Sadece sakin olmalısın. Senin ölmen gerek. Hey çabuk, sen gerçekten iyi bir animatörsün. Ne? Eğer animasyon yapmamda bana yardım edersen bilgisayarın bozmadığı sürece seni serbest bırakırım. Hayır. Neden olmasın ki? Sen benim arkadaşlarım yok. Oh. Oğlum. Çiça. Aa, sen ne yaptın ya? Ne zaman başlıyoruz? Hadi bakalım. Woohoo! 5 ay sonra. 5 months later. <laughs> Oh. <laughs> Kalemi sallanışa bak. Oha, çizimlere bak. Ne kadar gelişmiş. Turuncu şef adam tarafından öğretildi. Çok iyi. Tık tak tık tık tak tık. İyi mi? Son kare lütfen. Hadi izleyelim. Çak bir kafap. Mola zamanı. Bu arada kaç dakika geçmiş kaydedildi? Abi 12 dakika hiç belli etmiyor ya bana göre. Hop, ne yaptınız gençler? Hop hadi bakayım. Hadi lan gelin, kim kazanacak? Hop 1 2 3. Hadi başla. Ya. Ben Abdülhamid'i savundum lan. Ve ola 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 ola. Yay!
Son. Bitti. Son bir dakikada bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün Animatör vs Animasyon'un 4. bölümünü izledik. Güzel oldu. Bu arada söylemediysem de tekrar söyleyeyim. Aşağıdan ne diyecektim? Ha, aşağıdan yorumlarda yazın. Animatör vs Animasyon'un 5.si mi gelsin? Yoksa Animasyon vs Minecraft'ın başlayalım mı? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ya da Don't Forget'ta içerik bulabilirsen devam edelim mi? Bunu aşağıda yazmayı unutmayın. Evet, sizi seviyorum. Görüşürüz.